Ee, çıraklık zamanlarında geldik gittik babamızın yanına. Okula gittik. Bu, liseyi bitirdikten sonra askere gittim. Askere geldikten sonra iki bin bir senesinde devamlı babamın yanında çalışmaya başladım. Külek söğüt ağacından yapılıyor. Şasesi, kuşakları, asaba diyoruz biz bunlara, kulpları hep söğüt ağacından yapılıyor. Bu ağaçları gidiyor tarlalardan, yazılardan alıyor, biçiyor, kurutuyor. Sonra getiriyor burada çeşitli aşamalardan geçiriyor. Islatıyor. Burada makinamız var. Merdanede büküyor. Sonra bu şasesini çatıyor. Sonra asabalarını vuruyor. Yanlığını çakıyor. Kulpu en sonda tabanını vuruyor. Bu külek Kayseri'de genellikle Hürmetçi, Dokuzpınar, Karpuzsekisi bu üç dört köy var, orada kullanırlar. Bunun içine yoğurt çalarlar. Ahşap olduğu için yoğurdun suyunu alıyor. Yoğurdun suyunu çekiyor. Yoğurdun daha sıkı tutmasına ve yoğurdun kolay kolay, yani kolay kolay demek de eşkimemesine, biraz daha sulanmamasına yarıyor. Normal doğal olduğu için yani bunda ne bir ilaç var, ne bir kimyasal var, ne bir başka yapıştırıcı falan kullanmıyor. Sadece suyla şişip doğal suyun içine dökülüp mayalanmasıyla güzel bir yoğurt meydana geliyor. Dışarılar pek bilmiyor ama bilenler de oluyor bazen işlerinde. Onlar da e, kullanıyorlar, memnun kalıyorlar. Bu doğal olduğu için, hani plastik gibi veyahut da e, çanak gibi olmadığı için doğal kullanılıyor. Şimdi Kayseri'de tek ben kaldım. Evvelden üç dört tane esnaf vardı. Onlar bıraktı. Kimisi rahmetli oldu, kimisi bıraktı. E, malzeme bulmakta biraz sıkıntı çektiğimiz için zor bir iş. E, çırak konusunda da çırak pek, yani şimdiki çocuklar pek bu işlere bakmıyorlar. Daha çok dijital, teknolojik ortamları seviyorlar. Bu da biraz e, aşama olarak zor olduğu için yani malzemeyi, ham maddeyi keresteciden değil de direkt köylere gidip ağaçları kesip kendimiz getirdiğimiz için hep insan gücüne bağlı olarak çalışıyor. O da biraz yorucu olduğu için yanımıza ne çırak geliyor ne de pek meyilli olmuyor çocuklar. Ha ben de isterim. Benim de bir oğlum var. Öğrenmesini isterim ama yani çocuklar pek sıcak bakmıyor buna. Yani biz bu işi pek para kazanma amaçlı değil, Bize atalarımızdan kalan bir yadigar, kültürel miras olarak düşündüğümüz için, severek yaptığımız için bu işe devam ediyor. Yani şimdiki gelen yeni nesil pek bu tarz el işçiliğine olsun, böyle e, yani bilek gücüne diyelim, bilek gücüne pek itibar etmiyorlar. Bu bizim bir yani atalarımızdan, dedelerimizden bize kalmış bir kültürel miras olarak düşünüyor.